Hilal, Baby Led Weaning yaklaşımını neden tercih ettin?
Lal daha yeni doğduğu zaman Baby Led Weaning'i zaten araştırmaya başlamıştım. Force Feed'in sonuçlarının çok da iyi olmadığını öğrendiğim için araştırıp katı gıdaya geçme zamanı geldiğinde Baby Led Weaning yapmaya karar verdim ve sonra da seni buldum.
Ee, peki bu süreçte e, Lal'le beraber ilerlediğinde senin için en ilginç an neydi?
Senden aldığımız eğitimlerden sonra e, en ilgimi çeken butu bütün olarak vermemiz gerektiğiydi. Zaten porsiyonlarda ilk başta altı aylık başladığımızda porsiyonlarda çok enteresan gelmişti verdiğim boyutlar. Butu tam verdik, eline aldı, şöyle bir baktı, biraz inceledi. O zamanki dönemde zaten çok fazla oral dönemde oldukları için şöyle bir baktı. Ondan sonra pat pat masaya vurmaya başladı. Aa neler yapıyor falan dediğim bir andı mesela ilginç gelen. Güdüsel olarak yemeği e, anlaması, o an bizim ona hiçbir şey göstermeden sadece tabakta önümüze önüne koyduğumuz zaman çiğneyip onu yutması bana çok enteresan gelmişti yani bunu biliyor olması en başında.
Peki süreçte karşılaştığın zorluklar nelerdi?
Bir kere annelik e, içgüdüsü olarak yiyemediği zamanlar gerçekten çok zorlanıyorsun. Hani şöyle bir bir versem, bir denesem e, hissi geliyor.
Lal'le beraber süreçte ilerlerken mutlu olduğun anlardan biraz bahsedebilir misin?
Gene aynı şeye geleceğiz ama e, yediği zaman bir kere çok mutlu oluyorsun. E, onun o gelişimini gördüğün zaman çok mutlu oluyorsun. Yani o çatalı batırmaya çalışması, onu başarması, ağzına götürmesi ve ondan sonra aslında sadece e, yani B L W'nin ince motorları geliştirmesiyle beraber şu hareketi yapabiliyor olması gerçekten beni çok mutlu ediyor açıkçası. Ya iyi ki doğru bir şey yapmışım hissine varıyorsun. Beni orada mutlu eden, en mutlu eden şey hem psikolojik hem bedensel gelişimi.
Ee, ek gıdaya yeni geçecek olan birçok ebeveynimiz var. Ebeveynlere nasıl tavsiyelerde bulunmak istersin?
Şöyle bir tavsiyede bulunmak isterim. Ben Lal'i ilk katı gıdaya getir, geçireceğim zaman resmen böyle anksiyetik hissettim. Nasıl olacak, bu olacak mı, şöyle mi olacak? Hani bir şey böyle beni geride tutuyordu. Hatta işte başlamadan önce sana işte fotoğraflar doğru oturuyor mu falan <laughs> fotoğrafları da attığımı hatırlıyorum. Bunların hepsi geçici. E, hatta bir noktadan sonra özgürlüğünüze de kavuşacaksınız. <laughs> Onu da söyleyeyim. O özgürlüğün habercisi oluyor. Kesinlikle korkmasınlar. Keşke bana da yapılsaydı. Keşke ailem o bilinçte olsaydı. Eti rondodan çekip bana püre halinde vermeye çalışmasaydı dediğim bir yöntem ve bir bebek için ve genel gelişimi için gerekli olduğunu düşünüyorum.
Paylaştığın değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.